TUSAŞ tarafından kurulan tesis, Türkiye'nin en büyük, dünyanın tek çatı altındaki dördüncü büyük kompozit tesisi olma özelliği taşıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş'nin son teknolojiyle donatılan Türkiye'nin özgün havacılık projeleri ve global havacılık devleri için üretim yapılacak kompozit tesisi Ankara'da üretime başladı. TUSAŞ Kompozit İmalat Müdürü Emre Eriş, şirketin yeni kompozit binasında üretime başladığını söyledi.
Aslında biz TUSAŞ olarak yerlileştirmeyi çok önemsiyoruz. Zaten ülkemizin de vizyonu bu doğrultuda. Buradaki hedef yaklaşık havacılık yapısallarının, kompozit havacılık yapısallarının yüzde ikisi. Bu aslında ciddi bir rakam, yüzde iki küçük görünmesine rağmen. Çünkü yani burada baktığımızda yedi yüz otuz yedi uçağından, bir üç yüz elli uçağından, işte Embraer'in çalışmaları var. Hepsinden aslında bahsediyoruz. Dolayısıyla yüzde iki aslında büyük bir kapsam olmuş oluyor. Gökbey helikopterinin e, biliyorsunuz yani yüksek oranda kompozitten yapılmış bir helikopter. Dolayısıyla Gökbey'in bütün kompozit parçaları buradan çıkacak diyebiliriz. E, Airbus'un kanat e, projesinin içerisindeyiz, tasarım artı üretim olarak. Buna Airbus e, Wing of Tomorrow diyor, yani geleceğin kanadı. Burada yapmaya çalıştıkları şey, bütün uçaklarında, bütün yolcu uçaklarında kullanabilecekleri bir kanat konseptini geliştirmek ve bütün uçaklara bunu sizingle e, adapte etmek. Bu projenin e, hem tasarım artı üretim kısmında var e, TUSAŞ ve bu tesiste bu işlem gerçekleştirilecek.